İmam Rabbani buyuruyor ki, eğer sen bir seyr-i sülûk dediğimiz manevi bir terbiye yoluna girdiysen dört merhalesi var bu işin. Bir, akiden ehli sünnet akidesi olacak. Önce bir akideni düzelteceksin. Yanlış itikatlardan tertemiz bir itikada ulaşacaksın. İki, fıkhını bileceksin. Ne demek fıkhını bilmek? Hayatın hangi alanında farz mı, vacip mi, sünnet mi, müstehap mı, mübah mı, Allah muhafaza, haram, mekruh, müfsit, müminin hayatına bulaşmayacak şeyler. Ama yukarıdaki beş güzellikse farz, Hakk'ın çok sevdiği bir şey. Kulu Hakk'a yaklaştıran şey. Vacip aynı şekilde. Sünnet, Resulullah'a sizi yaklaştıran husus, değil mi? Öyleyse farz, vacip, sünnet, müstehap, yine Hakk'ın ve mübah. Sarı çizgi diyelim adeta. Allah'ın müsaade ettiği bir şey. Bu beş şey bizim için mübah. Güzel yani. Ama farz, farz. Peki onun altındaki haramsa asla ne elimizin, ne dilimizin, ne gözümüzün, ne malımızın bulaşmayacağı bir şey. Allah'ın kesin hududu. Dolayısıyla da her Müslüman yaptığı hayatın neresindeyse bütün hareketlerinde bu sekiz nottan birisi düşülüyor. Zaman zaman söylüyorum. Şu suyu Bismillah deyip sağ elimle içersem hayatıma bir sünnet yazılıyor. Ama bu suyu ben farkına varmaz sol elimle içersem o da da mekruh yazılıyor. E hocam ne olacak? Sol elle içsen ne olur? Ya Allah bir peygamber <laughs> göndermiş. O peygamber de sahabesine o sağ el, bak ben sağ elimle içiyorum. Siz de sağ elinizle için diyor. Niye diyor? Allah peygamber göndermiş bunun için. Demek ki öylesi güzel. Öylesi güzel ki güzellerin güzeli peygamber öyle yapmış yani. Sen niye ona muhalefet ediyorsun ki? Mantık yürütüyorsun. O da hocam sol elle içsem ne olur? Sol elle içersen peygamber evladım sağ elinle iç der hayatta olsa. Yok ben sol elimle içeceğim der misin ona? Hocam çok mühim mi bunlar diyorlar bazen bizim ilahiyatçılar. Ne fark eder diyorlar. Çok şey fark eder. Çok şey fark eder kıymetli kardeşlerim. Hele hele bir de gönülden itiraz ederseniz, Resulullah öyle yapmış ama ben böyle yaparım derseniz, öbür alemde karşılayacağınız muameleyi düşünün. Çünkü Cenab-ı Hak açıkça bize buyuruyor ki, o peygamberin emrine açıkça muhalefet edenler, başlarına büyük bir belanın, musibetin gelmesine hazır olsunlar. Onun için Allah'ın Resulü bizim için neyi güzel gördüyse o güzeldir. Yapamasak da onun güzelliğine itiraz etmemek gerekir. Yapamadığımız zaman da istiğfar etmemiz gerekir. Seyri sülûk yoluna giren insanların da her şeyden önce akidesini düzeltmesi, sonra fıkhını bilmesi, sonra bildikten sonra amel etmesi onlarla. Biliyorsun farz-ı vacibi sünneti ama hayatında yok. Onlar da bir vasıta çünkü. Sonra da tezkiye dediğimiz, tasfiye dediğimiz manevi eğitim yoluna girmesi. Dört maddelik bir seyri sülûk programı. Akide, fıkıh, Amel ve kalp tasfiyesi ve nefis tezkiyesi. Evet, esas bir insanın hak katına ulaştıracak ana program budur. Akidesi düzgün olacak, fıkhını güzelce bilecek, sonra bildiği fıkhı güzel bir şekilde hayatına yansıtacak. Malıyla, canıyla, gözüyle, diliyle ilgili ne gibi yükümlülükler varsa onları yerine getirecek. Ondan sonra da kalbini de tasfiye edecek, nefsin de baskılarından kendini kurtaracak. Ondan sonra da insanları Allah'a davet edecek. O zaman en güzel insan haline gelecek.